Hiçbir karşılığının olmadığını cemaatimiz dünkü duruşuyla ortaya koymuştur. Hepinize bu e, duruşu efendim devam ettirmenizi tembih ederim. Gençler, orta yaşlılar kusura bakmayın. Bak ne dedimse ayaklarınızdan öperim. Ama hepinize bunu tembih ederim. Biz rastgele bir cemaat değiliz. Biz dünyanın gözü önünde göz bebeği bir cemaatiz. Bu bakımdan, bu bakımdan biz her attığımız adımda hesaplı olacağız, vakur olacağız, ağırbaş olacağız ve şuurlu olacağız. Şuur ne zaman, nerede, ne yapacağını bilmek demektir. Şuur buna derler. Çok ilim sahibi olmak değil. Ne zaman, nerede, ne yapacağını, ne diyeceğini bilmeye şuur derler. Bizim şuura ihtiyaç var. Cemaatimizin derin şuurunu hayranlıkla ifade etmek durumundayım. Cemaatimizde çok derin bir şuur vardı. Dün bunu gördük. Şimdi Efendi Hazretlerimizin teşrifinden sonra bakın Efendi Hazretlerimiz Adıyamanlı Şeyh Efendi, şimdiki vefat eden değil, yirmi yirmi beş sene önce vefat eden Şeyh Efendi'nin taziyesi için oraya gittiğinde onlara dedi ki tamam siz üzgünsünüz, çok acı içindesiniz ama sevinin ki şeyhsiz kalmadınız. Şeyhsiz kalmadınız. Sevinin ki şeyhsiz kalmadınız. Demek ki esas sıkıntı şeyhin ölmesi değil. Her fani ölecek. Her fani ölecek. Şeyhsiz kalmak. İskender Paşa Mehmet Efendi, Mehmet Zahid Efendi vefat ettiği zaman cenazesini Efendi Hazretlerimiz kıldırmıştı. Onlar ondan sonra buraya geldiler, dediler ki e, bizim cemaat size katılsın. Yani bu, burada artık herhalde bundan sonra bu gitmez bu iş. Efendi Hazretleri buyurmuş ki bunu duyanlar, şahitler bana söyledi, ben şahit değilim. Efendi Hazretleri buyurdu ki orası Mevla'nın kapılarından bir kapıdır. Orayı kapatamayız. Aranızda birini seçin. Orada işte o zaman da şeyi seçtiler. Yani Esat Efendi, Esat Coşan Efendi'yi seçtiler. Yani başsız olmaz. Şimdi biz Hasan Efendi Hazretleri'ni seçtik. Ne iyi yaptık. Ne iyi yaptık. Yani onu üzenler, şimdi dün bir tanesi diyor ki o ahirete mahzun ve mazlum olarak gitti. Mahzun demek üzgün demek, mazlum demek zulme uğramış demektir. Bunu onu üzenler, ona zulmeden varsa başlarını ellerinin arasına alsın, düşünsün. Düşünsün. Ben başka beddua meddua etmiyorum. Düşünsün.
Şimdi Hasan Efendi Hazretlerimizin teşrifinden sonra da gördüğünüz üzere hemen halifesini, şeyhimizi, ben dünkü konuşmada e, halifesi demişim de şeyhim diye, ya insan her şeyi yazıdan okusan olur ama ezberden konuşuyorsun, her şey aklına gelmeyebiliyor yani, ama açıkça söyledik orada Hasan Efendi Hazretleri'nin halifesi dedik. Şeyhimiz, efendime söyleyeyim, üstadımız, Efendi Hazretlerimizin devamı olarak, Hasan Efendi Hazretleri'nin devamı olarak Efendi Hazretlerimiz, Fikri Efendi Hazretlerimiz cemaatimizin başına seçilmiştir. Orada birisi bir şey diyor, bir, bir orada bir ses çıkmış, şurada bir ses çıkmış. Bunların hiç önemi yok. Yani şey, evcilik oynuyorlar. Olur, evcilik oynarlar ya insanlar. Bu, bu yani başka bir şey değil yani. Görmüyor musun milyonları şurada toplandı? Cenazede. Demek ki merkez burasıdır. Gerisi önemsiz ayrıntılardır. Hiç vesveseye kapılmaya gerek yok. Hatta çocuklar, telefonlara çok bakmayın. Yoksa sizde ne ilim hevesi kalır, ne ders hevesi kalır, rabıta kalır, hiçbir şey kalmaz size. Meşgul edersiniz. El alemin dedikodusu başka bir şey değil. Bak burada bir fiiliyat var. Dünkü cenaze. Baktığınız zaman keennehu efendinin cenazesi gibi. Hangi güç bunu topluyor? Hı? Hani Hasan Efendi yok şuydu buydu. Bu insanlar kim topladı? Allah. Onun için biz yine ağırbaş, vakur, sükunet üzere, sekinet üzere, bütün dünya Müslümanlarının hayranlığını çekmek üzere devam edeceğiz. Yok diyen var mı? Yoktur. Peki. Şimdi namaza kadar bitirelim. Evet. Allah razı olsun. Cenazeye iştirak edenlerden Allah razı olsun. Bakın cenazeye geldiler. Ondan sonra dün akşam akşam namazında burası, burası caminin arka katlarında hiç yer yoktu. Yats namazında yer yoktu. Bu insanlar yani işte bir alemin bir işte yaşlı zatın cenazesini kıldık, gittik diye kıldılar. Niye git, gitmediler, buraya geldiler? Bunların hepsi ihvanımızın ferasetini, şuurunu, istikametini, ihvanımızın olgunluğunu gösteriyor. Biz bunu devam ettireceğiz. Şimdi taş almayanlar ilanları okumuyor.